Instagram hesabımda yüzümü paylaştım. Yıllar sonra büyük ihtimal ilk defa beni göreceksiniz. Gidin şu Instagram'daki gönderiyi beğenin la. Elimden tutun, bir şeyler yapın la. Bir de çok yakışıklı değilim eyvallah da taşak geçmeyin tamam yorumlarda. Hadi siz şey like at hadi Allah'ıma.
Vakit az beri sürsün. Bagajda son ses Müslüm. Hiç fark etmez yazlar.
Raven silah, senden bir şey isteyeceğim.
Ne oldu söyle.
Çileği buradan çıkar.
Bir sevda uğruna düştü yola, korkusuz gözlerinde bir son bakışla. Sevdiğini kurtarmak tek dileği, kendini feda etti gözyaşıyla.
Gerçekten yazık oldu. Ne oluyor lan orada?
Bu da sana son iyiliğim olsun.
Ulan Mahmut, kıl payı kurtuldun ha.
Allah'ın sevdiği kuluymuşsun Mahmut.
Sen hala telsizde misin lan?
Tabii ki telsizdeyim. Seni tek bırakır mıyım?
Telsizdeysen o zaman bir etrafa bak da çileğin yerini söyle.
Çilek gittin yerde ama sana sanırım bir doğum günü pastası hazırlamışlar. Kız olsam senle sevgili olmak için her şeyimi verirdim Mahmut.
Hatabayı kes, doğru mu gidiyorum onu söyle lan.
Doğru gidiyorsun ama unutma, karargahta bomba patlatman lazım.
Bir çileği bulayım, gerekirse patlatırım.
Umarım anlaşmamızı ihanet etmezsin.
Anlaşma falan ne anlatıyorsun kardeşim sen?
Anlaşmamız var Mahmut.
Şu telsizden fazla konuşma, kafa açıyorsun da kardeşim.
Tamamdır, patron sensin, nasıl istersen.
Şüpheliden haber var mı arkadaşlar?
Olumsuz.
Sağlam adamsın Mahmut.
Çilek yakın mı bana şu an?
Evet yakın.
Dur şu adamın telsizini almam lazım. Bütün birimlerin dikkatine. Üssü basan şahıs otoban yolundan siyah Porsche ile kaçıyor.
Anlaşıldı, tamam.
Güzel fikir, hoşuma gitti.
Ne sandın lan? Boh.
İçeriye sessiz gir.
İşimi bana öğretme.
Hey sen, ellerini kaldır.
Ben demiştim.
Ellerini kaldır dedim.
Dostum tamam, sakin ol.
Diz çök.
Tamam çöküyorum, sakin kal. Salak herif sen.
Çilek sana şu anda çok yakın Mahmut. Doğru ilerliyorsun.
Ellerine kaldır. Buradan uzaklaş yoksa kadın ölür.
Mahmut, yardım et.
Çilek indir lan silahını. İndir, yemin ediyorum kafana sıkarım, indir lan.
İndirirsem de kafama sıkarsın.
Eğer indirirsen yaşaman izin veririm kardeşim. Amacım sen değilsin bak.
Hadi lan oradan, indirmiyorum.
Çilek sen iyi misin?
Mahmut ne olur. Ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin zaten, salak saçma konuşma kızım. Bak dostum silahını indir ve uzaklaş. Yoksa yemin ediyorum deşerim seni ha.
Uzaklaş buradan yoksa kız ölecek.
Ne uzaklaşması kardeşim, indir lan silahını.
Uzaklaşmıyorsan ikimize de elveda.
Oğlum ne anlatıyorsun sen, indir lan. Ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Nereye kaçıyorsun lan? Çilek sen iyi misin?
İyi ki varsın.
Bekle beni, geliyorum. Aras.
Çileğe mermi denk gelmedi. Şok olduğu için bayılmıştır.
Ulan kahpe, nereden çıktın lan sen yine? Ne istiyorsunuz oğlum benden?
Seni takip ediyordum.
Beni takip ediyordun öyle mi? Bir zamanlar sana kardeşim diyordum lan ben. Canımdan öte adam diyordum oğlum, sen ne yaptın? Omurgasız gibi gidip taraf değiştirdin lan.
Durum öyle değil.
Nasıl durum öyle değil oğlum? Hainsin lan sen. Hainsin oğlum sen. Telefonum çalıyor. Eğer ufak da olsa hareket edersen seni kafandan vururum, haberin olsun. Alo, selamünaleyküm, kimsin?
Abi.
Mert sen misin lan?
Abi Aras hain değilmiş abi, evinde mektup buldum abi.
Ne mektup oğlum, ne diyorsun sen?
Bildiğin abi mektup yazmış Aras.
Ne yazıyor mektupta?
Abi, sana olan ihanetimi kabullenmiyorsun, biliyorum. Ancak başka çarem yoktu. Teröristlerle bağlantıya geçmem bir zorunluluktu. Onlar bizim peşimizdeydi. Bizim yok olmamızı istiyorlardı. Sana karşı savaşmak en büyük acım oldu. Ama başka bir çıkışım yoktu. Umarım sen bu mektubu okuyorken ben yaşıyor olurum. Seni seven kardeşin Aras.
Bir şey diyeceğim Aras. O günkü kamyon sevkiyatındaki sen miydin?
Evet, bendim.
Derhal ellerini kaldır dedim. Dediğimi uygula.
Tamam dostum, sakin ol. Yakaladın beni. Hadi vur oğlum kafamdan.
Bari son sözünü söyle salak herif.
Son diyeceğim bir şey, sizin sülalenizi sikeyim lan. Ne oldu lan? Kim sıktı lan? Oğlum kim sıktı?
Mahmut, oradan derhal çıkış sağlamanız için uçak gönderiyorum. Orayı patlat ve anlaşmamıza uy.
Tamamdır, anlaşma olacak. Aras sana hala güvenmiyorum ama şu an buradan çıkmamız lazım. Hadi hazırlan. Uçakla Türkiye'ye dönelim, orada konuşacağız Aras. Ama inan hala sana güvenmiyorum. Çileğin yakınına oturma.
Hey siz ikiniz. Buraya bakın lan.
Anlaşmaya uyduğun için sağ ol Mahmut.
Umarım sen bu mektubu okuyorken ben yaşıyor olurum.
Merak etme kardeşim. Bize bunu yaşatan herkesi teker teker öldüreceğim. Bu da benim sana son sözüm olsun. Umarım şu an cennettesindir kardeşim. Allah'a emanetsin. Ay senin telefonunu be! Efendim Mert.
Abi neredesin?
Şu anda ufak bir işim vardı, eve dönüyorum. Ne oldu?
Abi Çilek abla uyandı.
Uyandı mı, ciddi misin lan? Tamam hemen geliyorum kardeşim, bekle.
Tamam abi hızlı gel hadi.
Ulan benim param da kalmadı. Son paramla gideyim de bir araba satın alayım bari lan. Eğit be, arabayı kes. Ulan bak bak çıkan sese bak. Bugatti misin be mübarek? Bundan sonra senin ismin Minik Serç aslanım. Aha galiba burası. Oha bu araba ne lan? Oğlum bu araba şaka mı? Kimin lan bu? Bu ne oğlum, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ulan ne hayatlar var be. Kıpkırmızı on numara bir şey lan bu. Tamam lan minik serçe, sen de fena değilsin dostum. Ama o da Pikachu. Oğlum bu çocuk nerede lan? Neyse dur şunu bir arayayım. Alo Mert, neredesiniz?
Geldin mi abi?
Aynen geldim, marketin içinde misiniz aslanım?
Abi aslında sonra gelsen daha iyi olur.
Ne sonrası oğlum, ne diyorsun sen?
Abi boş ver, bence sonra gel.
Oğlum Mert ne anlatıyorsun, salak salak konuşma. Hem bir şey diyeceğim, bu kırmızı araba kimin lan? Oğlum aramızda milyarder mi var, haberimiz yok kardeşim.
Abi o araba...
Neyse dur içeri giriyorum, yukarıda konuşalım.
Abi bence gelme bak.
Ya antin kuntun konuşma kes, geldim hadi kapat. Salak mıdır nedir, gelme diyor ya. Oğlum haftalardır çile görmüyorum, umarım iyidir lan şu an. Ulan Mahmut artık ona açılma zamanın geldi ha. Ama ya beni reddederse? Neden reddetsin lan, on numara çocuksun ya. Nasıl bir çıkma teklif etsem lan, acaba yemeğe mi götürsem? Mert ne yapıyorsun lan aslanım?
Abi.
Abi ya abi nerelerdesin oğlum sen? Abin can çekişiyor. Neyse dur, Çilek nerede?
İçeride de abi şu an müsait değil.
Bir göreyim çıkarım zaten oğlum, rahat bırakalım kız dinlensin, doğrusun. Aramızda kalsın kardeşim, bugün çıkma teklif ediyor.
Abi boş ver, gel aşağı inelim.
Oğlum bir dur beş dakika göreyim, ineriz zaten, bir çekil bakayım.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı?
Arabanın kimin olduğu anlaşıldı. Belliydi zaten. Garibansın Mahmut sen. Seni kim niye sevsin aslanım? Paran yok, pulun yok. Seni seven sadece dert alır kardeşim başına. Sevgili yapmak senin neyine kardeşim? Sen kimsin lan? Seni sevenin başına neler geliyor hala anlamadım. Hala niye zorluyorsun kardeşim sen? İnsanlara dert getirmekten başka bir bok yaramıyorsun Mahmut.
Ay telefonuna sokayım ya. Ne var kardeşim, ne var? Aramayın beni kardeşim. Müsait değilim kardeşim. Ben müsait değilim kardeşim.
Mahmut.
Lan Allah kahretsin. Bir dakika, bu ses. Melis sen misin?
Evet benim.
Ne yapıyorsun, nasılsın, ne oldu?
Yaşıyor musun diye bir aramak istedim.
Ha, şu an yaşıyorum Allah'a şükür, ölmedik. Sen nasılsın?
Moralin hiç iyi değil gibi. Şu an İstanbul'a geldim. Gel istiyorsan birazcık kafa dağıtalım.
İstanbul'da mısın şu an?
Yeni geldim.
Olur o zaman, takılalım, ne yapacağız ki?
Partileri sever misin?
Partileri... Parti ne? Evet evet, bayılırım partileri. Tam bir parti erkeğimdir ben. O on numara parti yaparım.
O zaman birazcık göbek atalım.
Olur o zaman, anlaştık. Ne zaman yapıyoruz bu planı?
Şimdi.
Şimdi mi?
Evet ama üstüne güzel şeyler giyin bu sefer.
Ben her zaman güzel giyiniyorum zaten.
Şu an üstünde atlet var değil mi?
Ee, ne, ne alakası var? Öyle bir şey yok. Ben damatlıklayım şu an.
Damatlık mı?
Hayır, e, Siyokin.
Siyokin ne?
Siyokin ne biliyor musun? <laughs> Oğlum Siyokin çok, çok kaliteli bir şey. İtalyan markası, A kalite bir şey. Ulan smoking diyecektim. Hem bana güzel giyin diyorsun da sen önce kendine bak hanımefendi.
Ya ne varmış benim halimde?
Oho, ben burada konuşursam düşman oluruz. O yüzden susma hakkımı kullanıyorum.
Dua et sustun, yoksa geldiğinde seni dövecektim. Hadi bekliyorum, gel.
Tamamdır, geliyorum, yarım saat oradayım. Ulan minik serçe, hakkını helal et kardeşim. Senin gibi bu arabayı o kız görmemesi lazım. O yüzden seni saklayacağım. Yapacak bir şey yok oğlum. Sen fakir arabasısın kardeş. Kız bizi fakir mi bilsin, ne yapalım yani? Hakkını helal et Hasan kardeşim benim. Burada ayrılıyoruz. Seni seviyorum ama unutma, tamam. Yapacak bir şey yok Mahmut. Kız bu arabayı görürse büyük ihtimal seninle bir daha konuşmaz. Oğlum kız bu otelde mi kalıyor lan? Oğlum bu otel altı yıldızlı otel lan. Ulan kıyafetim nasıl oldu acaba? Bence gayet şu an fişek adamım. Oğlum ben kıza ne diyeceğim? Hayatımda hiç partiye gitmedim. Oğlum aklımda deli deli sorular var lan. Oğlum kız buraya mı gelecek? Dur dur dur. Oğlum ne yapacağım ben? Dur bir bakayım kendime. Oğlum Mahmut. Şöyle dursam kız geldiği zaman nasıl olur? Bu ne amma? Şöyle dursam. Oğlum bu da çok garip durdu ya. Oğlum jilet Fadıl koruması oldum, böyle de olmaz ki. Kızın koruması değiliz kardeşim, arkadaşıyız. Şöyle dursam. Oh yeah man. Oh, sağda solda ne var mı? Beni deli mi sikti? Böyle nasıldı? Allah belanı versin Mahmut. Bir gay olmadığın kalmıştı ya. Aha böyle gayet iyiyim bence. Aynen aynen böyle gayet iyi. Çok iyiyim şu anda, sıkıntı yok. İyi miyim lan acaba? Oğlum umarım iyiyimdir lan. Kız ne zaman gelecek? Kaç saat oldu bekliyorum ya. Ne oluyor lan?
Hey, ben kimim sence?
Bir dakika bir dakika, senin sesin erkek sesine... Mert sen misin lan?
Ama yuh artık.
Tamam tamam, ufak bir şaka yaptım. Hadi aç gözlerim Abdullah.
Mahmut ben gidiyorum.
Tamam vallahi şaka.
Dur sakın dönme, poz vermeliyim.
Nasıl yani?
Dönme dedim.
Nasıl dönme lan, dur bakayım. O o o oha.
Nasılım?
Eee Yo ne alakası var?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Dur biraz daha bakayım sana. Oh maşallah, yemin ediyorum gavur toprağındaki hadiseye benziyorsun şu an ha.
Of Mahmut ya!
Ne bağırıyorsun? Ne dedim? Güzel olmuşsun demek istedim yani.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Her zamanki halimiz ya, biliyor musun? <laughs> Dağda da evde de böyleyiz. Yani elit insanlarız kızım biz. On numara insanlarız yani. Biz her zaman böyle bu tarza geziniriz. Öyle bir insanız yani biz. Evet.
Evet kesin öyledir.
Ya ben böyle olmadım gibi.
Hayır, ne alakası var?
Değil mi, bence de güzel olmuşum.
Aynen öyle yani, bu memleketin köylü kızına da ihtiyacı var.
Mahmut!
Şaka yaptım. Şa şa şaka yaptım. Vallahi çok güzel olmuşsun, şaka yaptım.
Sen bekle lan.
Lan nereye gidiyorsun? Allah kahretsin, bu şimdi sabaha kadar çıkmaz ya. Şaka yapmaya çalışan dilini köpek balıkları yesin Mahmut ya. Gece oldu lan, gece gece. Ulan nasıl yaptım lan bu hatayı? Çok güzel olmuşsun da kardeşim işte. Ne antun kuntun hareketler yapıyorsun ya. Ne zaman gelecek bu kız oğlum?
Hadi gidelim.
Aha geldi son. Oha.
Nasılım?
Çok çok yakışıklı olmuşsun.
Yakışıklı derken?
Ha pardon pardon çok güzel olmuşsun.
Ya teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman.
Abartı mı sence?
Bir bakayım. Yo, gayet iyi bence. Hem bence her halin güzel senin. Yani öyle çok kıyafete takılma o yüzden.
Cidden mi?
Şaka yaptım lan, çingeneye benzemiş.
Ben geri dönüyorum.
Da, tamam dur dur vallahi dur, ne olur dur. Çok güzel olmuşsun, yemin ediyorum dünyanın en güzel kızısın ya. Allah çarpsın on numara kız olmuşsun ya. Karanlıkta parlarsın sen kızım. Neden? Sen bir güneşsin.
Araban nerede?
E arabam arabam yok benim. Ne oldu? Gitmiyor muyuz?
Ne alakası var? O zaman hadi otobüste gidelim.
Otobüsle mi gidelim?
Aynen öyle.
Yürek acıyı tattıkça mı güç bulur? Kırık kalp sevgiyi bulunca mı huzur bulur? Bir bakışla mı dolar tüm boşluklar? Yoksa bir tebessümde mi sona erer korkular?
Benim sayemde girebileceksin içeriye, biliyorsun değil mi?
Allah Allah, nedenmiş o?
Damsız girişler yasak çünkü.
Dam mı? Dam ne demek oğlum? Olsun, ben her yere girerim tek başıma, sen dert etme.
Git konuş o zaman, alacaklar mı seni?
Konuşurum tabii. Hemen buraya her gün geliyorum kızım.
Hadi git konuş.
Tabii gideyim. Ne diyeceğim lan ben şimdi? Hiçbir şey demeden içeri girin bence. Her zaman yemiştir bu taktik.
Hey dostum, giremezsin.
Neden giremezmişim dostum, hayırdır?
Gamsız almıyoruz.
Damatlım var ya kardeşim benim.
Beyefendi alamam maalesef. Uzaklaşır mısınız?
Kardeşim içeride beni bekliyorlar.
Maalesef alamam dedim.
Bak patronun tanıdım dostum. İsmini veririm, senin için iyi olmaz yani, haberin olsun.
Bu beni ilgilendirmiyor. Giremezsiniz.
Vay be, bak bak rezilliğe bak. Oğlum ben koskoca Kartal Mahmut. İçeri almıyor musun şimdi sen beni?
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Beni ne olur içeri al lan.
Hayır, almayacağım.
Oğlum rezil edersin beni, al işte lan içeriye.
Hayır dedim.
Allah Allah, yemedik dostum mekanını, cimri şerefsiz.
Uzaklaş lan.
Sen beni mi ittirdin?
Aynen öyle. Ne olacak?
İşte bunu yapmayacaktın.
Aa!
Şerefsiz seni. Alsam ne olurdu lan içeriye?
Ne yapıyorsun Mahmut?
Ben, ben bir şey yapmadım. Tansiyonu düştü herhalde arkadaşın. Lan iyi misin reis? Ekmek var mı yanında, verelim ya. Tansiyonu düştü galiba.
Beyefendi kusura bakmayın, iyi misiniz?
Şu adamı şuradan götürün hanımefendi. Lütfen. Aa!
Önce vurdu ama ben vurmadım ki.
Sen iyisin değil mi?
Evet iyiyim de giremeyecek miyiz şimdi içeriye?
Evet.
Tamam üzülme, zaten buraya girmeyecektik.
Neden?
Daha iyi bir yer biliyorum da ondan. Nasıl ama?
Mahmut burası çok güzel.
Ben seni boş yere getirir miyim sence?
Nereden buldun burayı?
Eski bir tanıdığımın burası. O ziyaret etti beni.
Ben birazcık eğlenmeye kaçıyorum.
Tamamdır, ben de biraz şuralarda eğleneyim o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşür. Oğlum umarım mekan internetten bulduğumu öğrenmez lan. Ben şimdi burada ne yapacağım kardeşim ya? Parti ne demek oğlum, sen Irak'ta savaşmış adamsın. Burada partileyecek misin cidden Mahmut ya? Neyse dur bakayım biraz sosyalleş. Şarkı mı söylüyor lan onlar?
Ne güzel şey varlık.
Hanımlar selamun aleyküm. Selam aleyküm. Hey, duymuyorsunuz mu? Alo.
Sus be artık kardeşim.
Ne kızıyorsunuz ki ya? Tövbe tövbe. Oho ne lan çıplak kız. Hanımefendi bikinin düşmüş. Hey ablacım sana diyorum. Bikinin yok bikinin. Giy onu üşürsün diyorum.
Rahat bırak bizi be adam.
Ne dedim ki ben şimdi, tövbe tövbe. Bizim Melis nereye kayboldu? Misafirlikte eve salınmış çocuk gibiyim ya şu an. Aha orada. Ne ara arkadaş buldu kendine oğlum bu? Melis! Melis! Duymuyor. Oğlum bura ne böyle kız kaynıyor lan, ben buraya nereden düştüm? Neyse bari birazcık bir şeyler içeyim. Hanımefendi selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, ne alırdınız?
Ee, ben bir demlenmiş çay alacağım da fiyatı ne kadar acaba?
Bizde çay yok beyefendi.
Haha çay ne be, varoşum bu adam ayol.
Varoş maroş burnunu kırarım çocuk senin ha.
Ay ne dedim be ben şimdi?
Hanımefendi peki ne var elinizde?
Caffè macchiato verebilirim.
Ee, ne dediniz?
Caffè macchiato.
Ha o kafe maçı çok severim ya, her gün içerim. İnce bay bardakta olsun lütfen.
Sadece karton bardakta verebilirim.
Aman sen ver işte, fiyatı ne kadar?
iki yüz Türk lirası.
Kaç?
iki yüz.
Hadi kızım oradan adam mı kazıklıyorsunuz, gözünü seveyim. Daha ucuz bir şey ver ya.
Coffee smoothie şuruplu verebilirim.
Şurup? Yok ben hasta değilim, sağ olun, iyi günler. Bir içeceği iki yüz T L'den kakalamaya çalışıyorlar. Yer mi kardeşim Anadolu çocuğu? Tövbe bismillah, bu tip ne? Bu ne bacım, cin mi çarptı seni?
Kardeşim sen ne anlatıyorsun?
Tipin diyorum tipin, kanın çekilmiş bembeyazsın.
Bu yeni moda cahil herif.
Vay kardeşim ya. Pastel boya ne ara moda oldu? Burası nereye iniyor lan? Hadi lan oradan. Burası nere lan böyle? Oğlum arabalara bak lan. Oğlum bu şaka mı? Oha Pagani mi lan o? Lan alt taraftan havuzdaki kızların poposu gözüküyor. Bir dakika bir dakika. Bugatti mi lan o? Hadi lan oradan. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum yukarıda? Neden toplanmış lan insanlar?
Bunları gönderin oynasın kumlara.
Ne yapıyor la o adam? Dans mı ediyor? Melis ne yapıyorsun?
Şu adam çok güzel dans ediyor değil mi?
Şu adam mı? Bok gibi dans ediyor. Şarkıyı keseceğiniz yerin Allah belasını versin. Aha geliyor, vallahi geliyor.
Bana mı dedim bok gibi dans ediyor diye?
Yok estağfurullah kardeşim, çok iyisin, on numarasın.
Ne oldu? Korktun mu kaslı kollarımdan?
Ne korkacağım la senden marul kafa.
Bana dedin yani bok gibi dans ediyor diye.
He sana dedim birader, azıcık adam akıllı dans et kardeşim. Rezil ettin lan partiyi bu dansınla.
Daha iyi dans et de görelim ahbap.
Ne dans edeceğim lan, milletin şaklabanı mıyım?
Ne oldu, korktun gibisin?
Ne korkacağım oğlum?
Vallahi korktu hanımefendi, bu sizin arkadaşınız mı?
Ya sana ne birader, baksana sen işine, git dansını et lan.
Boş ver gel biz gidelim.
Bir dakika bir dakika. Hayırdır birader sen? Hayırdır oğlum? Kimsin oğlum sen?
Git dans et o zaman, benden güzel dans edersen sana beş bin T L veririm. Kabul müsün ahbap?
Mahmut boş ver gel hadi eve dönelim.
Bir dakika Melis. Tamam kabul ediyorum lan. Parayı keş isterim ama bilgin olsun ha.
Ha tamamdır. Rezil edecek kendini be.
Çekil lan kenara. D J müziği ver kardeşim.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara.
Bu müzik değil bu oğlum.
Ne vereyim abime?
Tadımlık bir şeyler ver abine. Aha şöyle gel kardeşim bana ya.
Hey! Bu adamın hareketleri harika arkadaşlar. Şuna bir bakın.
Oğlum ayağa kalk lan, yanlışlıkla çarptım.
Çok iyisin.
Yani birazcık göbek attık o kadar.
Sen bunları nerede öğrendin?
Bende daha neler var bir bilsen.
Gerçekten çok güzeldi, çok beğendim.
Sen beğendiysen başka kimsenin beğenmesine gerek yok.
Artık eve dönelim.
Yani tamamen sen bilirsin. Sen burada olduğun sürece ben de buradayım yani.
O zaman bir tuvalete gideyim çıkalım.
Tamamdır, nasıl istersen.
Muazzamdın gerçekten.
Biliyorum.
Egoist köpek.
Ne diyorsun lan? Benle öyle konuşamazsın yalnız hanımefendi, haberin olsun ha. Ulan ne yaptım lan ben öyle? Ya sen de ayağa kalk, Allah'tan bir omuz attık, ne ağladın kardeşim ya.
Bu tuvalet nerede?
Yolunuzu mu kaybettiniz hanımefendi? Yardımcı olalım size arkadaşlarla.
Erkek arkadaşımı bekliyorum, gidin lütfen.
Haha, duydunuz mu gençler, bize gidin diyor.
Zor kadın oynuyor abi sanırım bu kız.
Geceden beri izliyorum seni bebek, yanında kimse yok.
Nerede kaldı bu kız, yarım saat oldu ya.
Gel birazcık eğlenelim bebeğim, kime ne zararı var?
Bırak beni.
Hey, nereye gidiyorsun bebeğim?
Beyler selamun aleyküm, ne oluyor burada? Melis, bir sıkıntı mı var?
Bir şey yok, geliyorum.
Bir dakika bir dakika, birader sen kimsin?
O benim erkek arkadaşım, gidin artık.
Cevabını aldın sanırım kardeşim. Şimdi ikileyin lan buradan.
Allah Allah, gitmezsek ne olur lan?
Bak kardeşim, uğraştırmayın adamı. Hadi basın gidin buradan.
Kimsin birader sen, hayırdır?
Dostum tatsızlık çıkmasın bence, ne diyorsun?
Biz tatsızlık çıkarmak istiyoruz güzelim ama ne yapacağız?
Çıkarmak istiyorsunuz, anlıyorum.
Cidden bu kadın senin sevgilin mi? Sen nasıl bir ayar işledin be dostum? Çok çirkinsin de çünkü.
Beyler ince belde mi olsun, karton bardakta mı?
Ne diyorsun lan sen?
Dayaklarınız diyorum, boyutu nasıl olsun?
Hayırdır oğlum sen? Hasan hallet şunu.
Aa!
Neyse, Allah'a emanet.
Şş, nereye gidiyorsun, gel gel.
Bir suçum yok benim.
Tabi tabi, bir suçun yok oğlum, ne suçun olacak?
Abi bokunu yiyeyim abi. Abi lütfen bırak beni. Gerçekten bir daha yapmayacağım.
Kes lan sesini. Melis, ne yaptı bu adamlar sana?
Mahmut tamam, bırak adamı.
Vallahi bir şey yapmadık abi.
Ne yaksınız oğlum siz?
Sakin ol.
Delikanlıyım diye geçinirsiniz lan bir de sağda solda.
Abi dur. Abi gözünü seveyim dur.
Ya sen de bir sus. Kafasını mı vurdu lan o? Abu kafası kanıyor. Bok yoluna gitti lan adam.
Mahmut ne yaptın sen?
Ne oldu, ne yaptım? Yoksa yetersiz mi yaptım?
Hayır tabii ki de.
Yetersiz yetersiz. Bekle dursan dur. Odumun kahpesi seni. Sanırım bu da yetersiz kaldı.
Hayatımın en güzel günlerinden birisiydi. Teşekkür ederim.
Benim de öyle, çok eğlendim.
Bunu arada bir tekrarlayalım.
Vallahi bana uyar.
O zaman ben gideyim en iyisi.
İstiyorsan böyle bakalım bütün gün birbirimize.
Vallahi çok isterdim ama karnım çok aç.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Neler yaptım lan ben? Neyse kaç boşver. Telefon çalıyor lan. Efendim kardeşim ne var?
Alo Mahmut Bey.
Psikolog hanım buyurun.
E siz hapishanede değil misiniz?
Ne yapıyorsun lan? Ha hapis.
Bana neden yalan söylüyorsun lan sen?
Nereden öğrendin peki sen bunu?
Mert'ten öğrendim.
Kızım sen Mert'i nereden tanıyorsun?
Boş ver onu da. Senin sevgilin de varmış.
Sevgilim mi varmış?
Sen beni mi aldatıyorsun Mahmut?
La ben sana nasıl aldatayım? Ben ismini bile bilmiyorum.
Vay be, şimdi öyle olduk demek ha.
Bacım sen ne anlatıyorsun?
Neyse, istiyorsan benim evimde kalsın.
Yani kızın şu an kalabilecek bir yere ihtiyacı var. Eğer okeysen senin evde büyük. Olur yani, istiyorsan bir konuşalım.
Tamam, bekliyorum evimde Mahmut.
Tamamdır, görüşürüz. Ulan çattık yemin ediyorum ya. Onu bunu boş ver de o kadar araba gördüm. Bir sen etmezsin lan hiçbir aslanım. Gel bakalım seni birazcık icraat yapalım. Açılın lan yoldan, baba geliyor. Kardeşim açıl yoldan. Çıksanız oğlum. Motorcu kışkırtma yapayım lan. Hop tutmasam ölüyordu.
Orospu çocuğu.
Ne diyorsun lan sen? İn lan aşağı in. Kahpe kaçma lan. Kaçmasan oğlum. Oğlum bu kız psikiyatri maaşıyla nasıl bir ev almış hala anlamadım la. Neyse dur bakayım bir kapıyı çalayım. Hey ben geldim. Hey namına Amerika'da mısın Mahmut ya?
Mahmut sen misin?
Evet benim.
Kapı açık, girebilirsin.
Bakayım tamam açıkmış, geliyorum. Neredesin?
Yukarı kattayım.
Yukarı katta mı? Tamam geliyorum. Oğlum bu kız yine yatak odasına mı geçti? Oğlum yine düşündüğüm şey hedeflemiyordur ha. Bu kızın sağ solu belli olmuyor kardeşim. Ne istediği belli değil.
Hoş geldin Mahmut.
Hoş buldum. Nasılsın?
Bak bana sakın yaklaşayım deme. Git sen sevgiline yaklaş.
Tamam yaklaşmayayım, sıkıntı yok benlik.
Hani var ya o çok sevdiğin sevgilin. Ona yaklaşsan.
Niye ima etmeye çalışıyorsun? Yaklaşmayacağım tamam.
Bırak bu işleri lan kılıbık.
Bak dostum, birincisi o benim sevgilim değil.
Ha sevgilin değil miydi o?
Zaten değil.
Ya Mahmut şaka yaptım.
Yapmaya bak sen.
Arkadaşım burada kalabilir. Hem ben ona iyi bakarım.
Yani iyi olur. Bir tane kızı dışarıda bırakmak bize yakışmaz.
Evimin erkeği be.
Ne? Duymadım.
Ne? Yok yok bir şey demedim.
O zaman konuşalım yani nasıl olacak bu iş?
Tamamdır o zaman ben bir üstümü değiştirip geleyim.
Tamamdır bekliyorum. Oğlum bu nasıl bir ev? Nereye düştün Mahmut sen ya? Bu ne lan? Oğlum bu ben miyim lan? Oğlum Mahmut ne yakışıklı adamsın kardeşim ya.
Mahmut bir gelir misin?
Gelirim de ne oldu?
Bir gel çabuk.
Peki geleyim. Allah Allah yemin ediyorum çattık ya. Lan.
Ellerini kaldır. Hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Terapiye.
Terapiye mi? Hazırım, sıkıntı yok.
Ee, o zaman seni ben birazcık bir bekleteyim. Üstümü değiştirip geliyorum hemen.
Üstünü değiştirip geliyor musun?
Mahmut, hazır mısın?
Ha siktir ha siktir, geliyor geliyor. Kızım ne yapıyorsun sen?
Kaldır ellerini lan.
Kardeşlerim şu anda yayındayım. Yayında da bu tarz G T A'da roleplay yapıyoruz. Eğer bu video hoşuna gittiyse yayınım da çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Yayın linki açıklama kısmında. Beni yayında tek bırakmayın. Gelin lan kardeş. Neyse Allah'a emanetsiniz.